Arkadaşlar, ben Ecrin.
Merhaba. Ben de Bade.
Bugün size burayı tanıtacağız.
Hı hı.
Buranın gizemleri var.
Evet, hadi gelin o zaman başlayalım.
Evet. Çoğu kişinin bilmediği gizemler.
Ben şu an sadece bir tane biliyorum ama.
Bakın arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bunları birleştirince dolunay ortaya çıkıyor. Arkadaşlar böyle e, bunu dolunaya basınca şurası açılıyor ve yine güneş çıkıyor. Şöyle şunları yine birleştirdiğinizde böyle oluyor. Bu gizem arkadaşlar, başka gizem bulursak hemen böyle her yere tıklıyoruz. Ama maalesef bulamadık. Yani bulmaya çalışacağız.
Evet. Hı hı.
Havuç suyu mu? <laughs>
Bilmiyorum. Sanırım.
Ah, neyse.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da bir sürü kupalar var.
O biber.
<laughs>
Şunu bir giyeyim. <laughs> Çok garip.
Biber gazı.
Çok iyi. Bal kabağı yarışı.
Evet. Burada da böyle şişler falan var.
Bal kabağı yarışı ne alaka?
Bilmiyorum.
Neyse.
Evet, gel biz biraz daha bakınalım şöyle. Arkadaşlar fark edenleriniz oldu mu bilmiyorum ama bakın buralarda bir yerlerde şey var. Böyle yeşil yeşil uçuşuyorlar. O da bir gizem sayılır.
Evet. Evet arkadaşlar, ateş böcekleri. Galiba.
Hı hı. Burada da su dolu kazan var.
Neden?
Mantar.
<laughs> Yiyeceğim.
Ve cadı süpürgesi.
Allah yiyemem.
Yeme!
Ham. Zehirlenmedim. Ama siz bunu yine de denemeyin.
Evet.
Oyunda olduğumuz için biz deniyoruz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Blackpink in your area.
Eyvah! Ey oh!
Ayo.
Arkadaşlar normalde böyle değil biliyoruz ama öyle eğlence olsun diye diyoruz.
Evet. Evet.
Görüşürüz.
Bye bye.